Biraz açıyorum.
Akana bak akana bu Makara bak akanıma da flow'unu kakala kakala kötü flow'unu da Yakala akıl alanımı Sana bu yeni çikolata Sakata baka kalalına bu makara kukara bakalım açık arayana kıçına yeni bir de bir yoluna bakalım ama Mesai mefsabi mesela bir Kasıl abi yazıl abi sen değilim Yaz yani bas yani sana bunlar Kafamızda rhyme yani Düzenlendi kaç parti Madem kıyak arıyorsan flow'umla Siktim öldün az siktir siktir oldum bak bitti.
hepimize makara. bunu bir yakala. bıçakala çukala. yoluna bekarata. ve sağına soluna. nasıl abi? asla abi. az yani. rhyme sanki house party. sana bu rap kaç vakti. maç vakti.
Kıyak flow arıyorsan
mailime at beat'i. Skirt. Tamam. Biraz açıyorum.
Akana bak akana bu Makara bak akanıma da flow'unu kakala kakala kötü flow'unu da Yakala akıl alanımı Sana bu yeni çikolata Sakata baka kalalına bu makara kukara bakalım açık arayana kıçına yeni bir de bir yoluna bakalım ama Mesai mefsabi mesela bir Kasıl abi yazıl abi sen değilim Yaz yani bas yani sana bunlar Kafamızda rhyme yani Düzenlendi kaç parti Madem kıyak arıyorsan flow'umla Siktim öldün az siktir siktir oldum bak bitti.
hepimize makara. bunu bir yakala. bıçakala çukala. yoluna bekarata. ve sağına soluna. nasıl abi? asla abi. az yani. rhyme sanki house party. sana bu rap kaç vakti. maç vakti.
Kıyak flow arıyorsan
mailime at beat'i. Skirt. Tamam.